Pazar günüydü. Saat on dört kırk beşte Sahaflar Çarşısı'nda ciltçi Cavit Çemrek'in mücellithanesinde bulunan gaz ocağının devrilmesi sonucu başlayan yangın, rüzgarın da etkisiyle bir anda etrafı sararak kısa sürede Bursa Kapalı Çarşısı'nı küle çevirmişti. Bursa'nın ilk çarşısı, surların üç yüz metre yakınında daha çok yerleşik olmayan ticaret faaliyetleri ve pazar alanından oluşmaktaydı. Bu dönemde Orhan Gazi'nin yaptırdığı Emir Han, sur dışında ilk yerleşik yapı olmakla kalmamış, aynı zamanda bugünkü Kapalı Çarşı'nın merkezi olmuştur. Merkezin oluşumu birinci Murat döneminde de devam etmiş, bu dönemde Orhan Gazi Külliyesi ile kale duvarının arasına Kapan Han yapılmıştır. Yıldırım Bayezid döneminde ise Orhan Gazi'nin yaptırdığı Emir Han'ın karşısına ilk Osmanlı Bedesteni ve Ulu Camii yaptırılmıştır. Çelebi Mehmet dönemindeki İpek Han, ikinci Bayezid dönemindeki Koza Han, Pirinç Han ve Kuyumcular Bedesteni'nin yapılmasıyla Bursa kent ticaretinde önemli bir artış olmuş, bunun sonucunda da çoğunluğu on beşinci ve on altıncı yüzyılda inşa edilmiş birçok han, Kapalı Çarşı'nın ticaret dünyasına kazandırılmıştır. bin dokuz yüz yirmi iki yılında Yunan işgali altındayken yakılıp yağmalanmış olan, Kurtuluş Savaşı sonrasında onarılıp tekrar çarşı olarak kullanılmaya başlanan ve daha bir yıl önce bin dokuz yüz elli yedi yılında restore edilmiş olan Bursa Kapalı Çarşısı'nda beş dakika içinde olay yerine gelen Bursa İtfaiye, İtfaiyesi'nin ilk müdahalesine rağmen kırk iki dereceye kadar çıkan sıcaklığın da etkisiyle çatılarına kadar kavrulan tahta dükkanlar çıra gibi bir anda tutuşmuş ve yangın kontrol altına alınamamıştı. Göğe yükselen alevler, sayfiye yerlerinde bulunan Bursalıları kendine çekmiş, dışarıdaki halk yangın yeri olan Kapalı Çarşı'nın etrafını sarmıştı. Sahaflar Çarşısı'nı bir kağıt parçası gibi yutan alevler, Emirhan'ını sarmış ve hemen ardından esas çarşıya sıçrayarak önüne gelen mağaza, dükkan ve ticarethaneyi yutmaya başlamıştı. Alevler, iki kilometre karelik alan üzerine yayılarak kumaş mağazaları ve pamuk depoları tarafından körüklenip önüne geçilmez bir hal alınca çevre il ve ilçe itfaiyelerinden yardım istenmiş, Bursa garnizonuna bağlı askeri birlikler yangın bölgesine sevk edilmişti. Bandırma hava üssüne bağlı uçaklarda yangının en kesif olduğu bölgeye bomba atarak engel oluşturmaya gelmişseler de tahliye edilmiş bölgenin sınırları tam tespit edilemediği için geri dönmüştü. Halk yangının büyüdüğünü görünce dükkanların kepenklerini, kapılarını kırarak içindeki malları araçlarla hatta hayvanlarla Ulu Cami'nin içine taşımaya başlamıştı. Saat on dokuz otuzda yangının bir kolu Ulu Cami ile Cumhuriyet Caddesi arasındaki evlere, diğer bir kolu da Cumhuriyet Caddesi üzerindeki iş adamı İhsan Doruk'a ait tütün deposuna atlamış, dokuz depo kısmen yandıktan sonra alevler kontrol altına alınabilmişti.
Tehlikenin önlenememesi üzerine saat yirmi elliden itibaren halkın yangın yerinden uzaklaştırılmasıyla askeri birlikler on beşer dakika aralıklarla üç tahrip bombası atmış ancak sonuç al- alamamışlardı. Saat yirmi iki ellide alevlerin sardığı Pirinç Han'ın üst katları bir saat gibi bir süre içerisinde tamamen yanmış, yangın atılan tahrip bombalarının da etkisi İstanbul'dan arabalı vapur ile gelen İstanbul İtfaiyesi'nin de yardımlarıyla saat sıfır iki sularında kontrol altına alınmış, sabaha karşı sıfır dört otuzda da tamamen söndürülebilmişti. Yangın sırasında Bursa Kapalı Çarşısı'nın neredeyse tamamı yanmıştı. Yangında kuyumcu esnafının sağlam kasaları içerisindeki elmas ve inciler yanmış, altınlar eriyip külçeleşmiş, kağıt para tomarları dokunulduğunda dağılıp toz olan desteler haline gelmişti. Kapalıçarşı yangınında enkaz arasından çıkan yanık paraları değiştirmek üzere Bursa'ya gelen Merkez Bankası eksper heyetinin yirmi günlük çalışması sonrasında iki yüz bin liralık ba- yanık banknot yenileriyle değiştirilmiş, yapılan başvurular sonucunda yangında tamamen yanan banknot ve nikel para miktarının üç milyon lira olduğunu beyan edilmişti. Yangının pazar günü meydana gelmesi ve pazar günleri çarşının kapalı olması sayesinde can kaybı olmamış, sadece bir istihkam su ast subayı kaza sonucu tahrip kalıbı kullanırken kolunu kaybetmiş, altmışa yakın küçük çapta yaralanma olayları meydana gelmişti. Yangın sırasında büyük yağma ve çapulculuk girişimleri olmuş, bu arada bazı esnafın da piyasada bulunmayan bazı malları kahve, şeker, beyaz peynir, zeytinyağı, cam ve otomobil lastikleri gibi gizli duvarlar ardında stokladıkları ve ilk dakikalarda bunları kamyonlara doldurarak şehir dışına çıkarttıkları görülmüştü.